Bakın Araf suresi 161'de secde ne manada kullanılmış? Hz. Musa ve İsrailoğulları bir şehre geliyorlar. Bu şehrin kapıları var. Kapılardan girerken Yüce Allah diyor ki kapılardan secde ederek girin. Ne anladın Fatih abi? Burada sucuden geçiyor. Güzel. Tam buradaki sucuden alçak gönüllülük ve itaat, tevazu kastı vardır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de kullanıldığı yere göre secdenin manası değişti. Kıyamın manasını okuduk, değişti. Rükû da zaten boyun bükme manası değişiyor. Hepsine motomot namazdaki haller diyemiyoruz, salattaki gibi. Peki Kur'an'da salat namaz manasına kullanılmış mı? İşte en önemli yer burası. Şimdi bakın arkadaşlar, bizim anladığımız namaz nasıl? Şimdi bunlar bir de namaza ritüel diyor. Ya bırakın bu ritüeli, kime ne faydası var? Bir adam 50 sene orada namaz kılıyor, kime ne faydası var? Hani faydacı bir bakış açısı var ya bunlarda. Şimdi namazın kime ne faydası var? Orada eğiliyor, kalkıyor. İşte açlar ölüyor. İşte topluma bir desteği yok. İşte bu salata biz bu zerduşların yaptığı ritüel demesek, toplumsal dayanışma destek desek, bir sürü aç kurtulur. Böyle bir iyi niyetle yapıyorlar ha güya bunu.
Sosyalistleri, ateistleri, etrafında ateistleri bile.
He, sosyal tabi. Sosyalist bir bakış açısıyla. Tabi ateistleri bile sen, şimdi ateist diyor ki ben namaz kılmıyorum zaten. Oh ne güzel. Zaten fakire fukaraya da yardım ediyorum.
Ya bunların en büyük destekçileri onlar.
Oo ben sizden kral Müslümanım dersin.
Ateistler,
<laughs> Şimdi bak bir örnekle bunu anlatmaya çalışalım. Bir alışveriş merkezindesiniz. Bir AVM'desiniz arkadaşlar. AVM'ler nasıl hazırlanır? İşte ses sistemi vardır. Isıyı optimum düzeyde tutarlar. Pencere yoktur. Niye pencere yok? Çünkü dışarıya bakamıyorsun. Zaman algını yitiriyorsun. Ya akşam mı oldu? Güneş mi battı? Ne oldu? Zaman algısını yitiren adam ne olur? Alışveriş merkezinden geç çıkar. Değil mi? Daha çok tüketime yöneltir bu. Bu bilimsel bir gerçek yani. AVM'ler bu tarz hazırlanıyor. Niye pencere yok AVM'lerde? Ya adam baktı ya akşam olmuş ben hala buradayım deyip bir an önce çıkmasın diye. Tamam. Yani senin zaman algını bozuyor. Namazı bir ritüel olarak görmeyen bir mümin ne yapar? Alışveriş merkezinde geçen zamana karşı onun aklında acaba namaz geçti mi sorusu sürekli vardır. Bakın günde 5 vakit namaz ne yapıyor? Zamanı yönetmende sana faydası oluyor. Hemen saatine bakar ve Rabbi ile sohbet için sessiz, AVM'nin kalabalıklığından uzak bir mescit aramaya başlar. Mescit zaten secde edilen yer. O kalabalıkta alışveriş yapıyor sürekli. Hani diyorlar ya namazın hiçbir şeye faydası yok. Orada namaz kılıyor hiçbir şeye. Toplumsal sosyal yapıya hiçbir şey. Ya bu ritüel şekilde kılarsan tamam faydası yok. Ama biz namazı ritüel şekilde kesinlikle görmüyoruz. İçini doldurmaya çok önemli. Hemen mescid arıyor.
Mescide girmeden maddi kirlerden kendisini su ile arındırıyor ve ferahlıyor. Ve kıyama duruyor. Rabbi ile sohbet edecek. Ya o alışverişin kalabalığında kim Allah'ı hatırlıyor? Size sorarım. Hatırlar mısınız? Çok zor, çok zor. Ne yapıyor? Rabbi ile bir içli bir sohbete başlıyor. O anki ruh hali neyse Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri de ona göre seçmeli. Bu benim şahsi görüşüm. Böyle bir adam neyi okusa iyi olur? Bakın sepeti doldurmuş. Tekasür suresini okuyabilir. Değil mi? Evet. Çoğaltma tutkusu sizi öldürdü kabre varıncaya kadar. El-hakımut tekasür. Değil mi? Şimdi ben bunu okuduğum zaman ne oldu? Ya ben neyi çoğaltıyorum ya? Ya ölüm var ya, ben ne yapıyorum? Bu israfa bir son vereyim. Çok abarttım herhalde. Bakın o namaz bir anda Kur'an eğitimine dönüştü mü? Rabbi ile olan sohbet bir anda kendini bir çekten geçirme, bir kontrolden geçirmeye dönüştü. O anki ruh halin neyse. Bir taziyeden geldin. Onunla ilgili ayetler oku. İbretlik bir olaydan etkilendin. Onunla ilgili ayetten oku. O AVM'deki o uygunsuz bayanların giyinişlerini gördün. Nur suresinin 30 ve 31'ini oku. Değil mi? Seni bir çek etti. Sana bir reset attı. Bakın o anki o sohbetimiz. Şimdi ölümü hatırlayan, paylaşmanın önemini hatırlayan, o kalabalıktaki gördüğü ahlaksızlıklardan dolayı Rabbine secdede tövbe eden bir mümin. Bu hal kişiyi destekler arkadaşlar. İşte salat bu. Bu hal beni destekledi. İşte sadece kabuktan ve ritüelden oluşmayan, içi dop dolu olan salatın bir çeşidi budur. Hani bir sürü çeşidini okuyoruz ya. Bir çeşidi de bu. Bunu niye düşünmüyorsunuz? Hayatınızda hiç yapmadınız belki. Yapanlar var. Bizler salatı namazla örtenlerden değil, namazla, duayla salatı güçlendirenlerden olmayı diliyoruz.